İnşallah Allah nasip ederse en kısa zamanda Burcu El Babas tüm villaları ve içindeki AVM oteli 180 odalı rezidans mantığıyla Allah nasip ederse en kısa zamanda başlayacağız. Hem satışlara hem yapımına. O mahkemede koruma tekbir kararıdır. Yani şirketin borçlarla alakalı. Yani mal varlığına bir şey olmasın diye. Normal mahkeme millet sanıyor farklı bir şey. Orada farklı bir şey yok. Concord dediğimiz koruma tekbir kararı firmada var. Bu bir müddet daha devam edecek. Borçlar da bitmek üzeredir inşallah. Yeni yapılanma ile gerek, gerek yurt dışı gerek yurt içindeki müşterilerimize birlikte finans da sağlanıyor. Allah nasip ederse bölgemiz için müdürüm için hayırlı olacak inşallah. tarih veriyor ama 2022'nin sonlarına doğru ümit ediyorum. Allah bir keder vermese içindeki rezidans 180'li oda iki tane kongre merkezi birinci kısmı orayı faaliyete sokacağız. Onu peşine de etap atap gerek Körfez ülkelerdeki Arap müşterilerimiz, gerekse ki Türkiye'deki müşterilerimiz aynı zamanda sağlık turizmine hizmet edecek orası.